Günaydın arkadaşlar. Kısa kısa hemen şirket haberlerine geçeyim. Önce bir yurt dışına bakalım. Avrupa, Amerika hafif yatay. Asya kısmı biraz negatif. Galiba şu Kuzey Kore'den bir füze mi gitmiş? Ne olmuş, yine bir balistik füze fırlatılmış galiba. Salak saçma. Rusya'nın yaptırımları var ama sakin bir piyasa. Bizim için de görüldüğü üzere sakin bir piyasa. Ee, dinamik bir haberimiz var. Türk Telekom haberi. Türk Telekom haberiyle birlikte eli rahatlayacak olan bankalar var arkadaşlar. Bu bankalar Garanti Bankası, İş Bankası ve Akbank. Bu hisselerde biraz hareketlilik olabilir. Onun dışında bugün bayağı bir bilanço gelmiş. Ee, ODAŞ firması ile alakalı bir haber var. Bu Özbekistan'daki santralin ufak bir kısmı faaliyete geçmiş. Gitgide de kapasite artırılarak e, faaliyet arttırılacak deniliyor. Eskom'da bir tane e, yine dün analiz etmiştik, sormuşlardı arkadaşlar. İştirak firması Polinom Teknoloji varmış. yüzde dört yüz değer, değerlenmesi artmış. on iki milyon T L'ye yeni yatırım e, almış. Yine Digiform yazılımın yüzde otuz üç nokta altılık payına karşılık gelen payların e, satın alması. Ya bol bol yatırım yapıyor Eskon, öyle gözüküyor ve yaptığı yatırım yaparak satın aldığı şirketlerdeki değerlemeler de arttıkça belki burada da e, yukarı yönlü güzel ataklar olabilir. Yatırım alması startup projelerinde e, olumlu katkı sağlayabilir. Şimdi Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da da dün konuşmuştuk. Hafiften şöyle açayım tekrar şeyi, e, vadeli taraftan açayım. Şuradaki düşen kırılmış demiştik. Yukarı doğru gitmesi beklenir. Ama bir taraftan da bu bölgedeki şu yükselişin aslında beklenti dahilinde olduğunu konuşmuştuk. Şimdi hani bu hisseyi bu bölgelerden almak açıkçası riskli. Ee, niye riskli? Türk Telekom açısından çok büyük bir farklılık, çok büyük bir değişiklik olmayacak. Burada asıl problem, e, asıl rahatlama bankalarda olması lazım. Yani Akbank için olumlu e, gelişme şurada hani yukarı doğru yedi yirmi üç, e, yedi otuz dört bu bölgeye doğru bir atak gelebilir. E, yine İş Bankası ile alakalı da zaten yakın zamanda bir bedelsiz başvurusu vardı. Şu düşeni kırarsa o zaman burada da yukarı doğru bir hareketlenme, yani en azından tekrar bir sekiz otuz sekizlere, sekiz seksenlere doğru atak yapma ihtimali var. Çünkü krediler ödendiğinden dolayı bankalara bir nakit girdisi olacak. Bu da pozitif etkilenecek. Burada Akbank daha geride kaldığından dolayı açıkçası e, Akbank biraz daha fazla primlenebilir. İş Bankası'na göre daha güçlü bir hareketlenme yapabilir. Bilançolara baktığım zaman Alark şirketinde çok iyi bir bilanço gelmiş arkadaşlar. Ee, normalde zarar beklenirken çok yüksek kar gelmiş. Yani beklenti niye zararmış ben onu anlamadım. Adam o kadar pozitif hikayesi varken. Evet, şöyle bakalım. Muazzam bir kar. Ve baktığımız zaman da öyle finansman gelirinden kaynaklı falan değil yani. Hasılat kısmına bakalım. Aa, hasılatın maliyetinde çok ciddi bir artış var. Hakikaten müthiş bir şuradan sıkıntı var yani maliyette. Ne kadar da şey desek de maliyette ciddi bir hmm, artış var. Esas faaliyetlerden diğer gelirler kaleminden güçlü bir bilanço gelmiş.
Gelir vergisi, bakın vergi, ertelenmiş vergi var ciddi anlamda. E, ertelenmiş vergi gider gelir noktasında. E, buradan da yüklü bir şeyler yazmış. Hem vergi avantajı hem de yan gelirler birazcık daha baskın olmuş. Ama olumlu. Ama enteresan olan şey, e, kar marjı müthiş düşmüş yani. Olumlu etkilemesi beklenir. Şuradaki şimdilik en azından e, yirmi nokta on dört seviyesini test etmesi beklenir. Zaten ana trendi buydu. Üst banda doğru gidecek mi bakalım. yirmi iki elliler üst band hedefi idi. Bunun dışında Bera şirketinde yüksek bir bilanço gelmiş. beş yüz yedi milyon civarında. Yani iki yüz kırk dört milyondan yedi yüz kırk altı milyona yüksek bir e, bilanço. Ve işin enteresan tarafı hasılattan geliyor. Yani gerçekten e, yüklü bir karlılık mevcut burada. Güçlü bir karlılık var. Yani bu hissenin yukarı doğru gitmesi lazım açıkçası ama tabii yakın zamanda böyle bir operasyon yemesi düşündürüyor sadece. Ama normal şartlarda böyle bir bilanço sahip hisse, şöyle söyleyeyim, ta buralara kadar on sekiz ellilere kadar gelir. Çok iyi bir bilanço var. Ama bir operasyon hissesi açıkçası. Şu bölgedeki hareketi görüyorsunuz. Ondan dolayı ikilemdeyim. Şurası olmasa kesinlikle bunun yukarı doğru takır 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 gitmesini beklerdim. Bakalım ee, nasıl bir hareket yapacak. Ben de bugün takip edeceğim. Yani merak ettim. Onun dışında Batı Söke çok kötü bir bilanço gelmiş. Hatik iyi bilanço gelmiş. İssen. Kerevitaş zarar yazmış. Comfort iyi bilanço gelmiş. Dün analizini yapmıştık. Yatay bantta hareket ediyordu. Evet. T R G O beklenti beş milyar civarındaydı. beş milyar bilanço gelmiş. Burada da şöyle bir trend vardı. Bu trendin üst bandı hedefti. yedi sıfır beşler. Ee, şu anda T R G O altı altmış bir yüzde iki nokta seksen artıda. Üst banda gitmesi beklenir. Ama bu bilanço zaten şurada bilançonun büyük bir kısmı fiyatların içerisinde var. Burası bilanço hareketi. Ee, şu kadarlık bir mesafesi kaldı. Ee, bugün yukarı doğru hareket ederse o mesafeyi de alır.
Ülker, Ülker bir milyar zarar açıkladı. İşte Ülker niye gitmiyor, niye gitmiyor'nun cevabı. Ülker bir milyar zarar açıkladı arkadaşlar. Yani diyorum ya, gitmiyorsa vardır bir sebebi. altı yüz elli dört milyon kardan dört yüz altmış milyon zarara döndü. Bu da bir milyarın üzerinde. bir milyar yüz on dokuz milyon zarar. Yataş beklentinin üstüne bilanço getirmiş. Yataş'ı da yakın zamanda sormuşlardı arkadaşlar. Böyle bir trend çizmiştik sanırım. Alt banda yakın demiştik. E, beklentinin üstüne bir bilanço, yukarı doğru artık hareketlilik gelir İnşallah. Buraya kadar şimdilik minörde bir hedef. Daha sonra devam ederse hareket yukarı doğru buraya kadar gider diyebiliriz. Ee, bu bölgenin kırılmaması umuduyla. Yani şu anda yukarı gitmesi için artık bir hikayesi, bir dinamiği var diyebiliriz. Evet. Bugün Kervan Gıda, Vestel ve Bizim şirketlerinin bilançosu gelecek. Şimdi arkadaşlar endekse baktığımız zaman endeks hala yatay. Şurası tamamen yatay bölge artık. Ee, burada piyasa cuma günü yine arkadaşlar. Bugün cuma değil mi? Cuma günü piyasa risk almak istemeyebilir. Hafta sonu ne olur ne olmaz diye. iki bin üç yüz elli altı seviyesi kritik direnç. Bu seviyeyi atarsak, e, yukarı doğru geçebilirsek iki bin dört yüz on dört seviyesine gideriz. Onun için bu bölge bizim için şu anda en önemli bölge. Şurası da aşağı kırılmadığı sürece problem yok. iki bin iki yüz seksen beş seviyeleri bizim için kritik vadeli de bu bölge aşağı doğru kırılmadığı sürece problem yok. Ama sanki cılız bir piyasa olacakmış gibi geliyor bana. Yani çok güven vermiyor açıkçası. Evet arkadaşlar, yazılarınızı yeni okuyorum bu arada. Vallahi Hüseyin abi, bu darbelerin hepsi en çok bizi etkileyecek. Çünkü çok, yani dünyadaki şu anda en zayıf halkalardan birisiyiz biz. Ondan dolayı ee, sıkıntıdayız. Gerçekten ciddi sıkıntıdayız.
Ne yapacağız bilmiyorum. Bu ham madde fiyatlarının yükselişi falan ee, bizi perişan edecek yani. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dikkat çeken şirketler Akbank, İş Bankası ve Garanti Bankası. Bununla birlikte Türk Telekom, Türk Telekom'da da yukarı hareketler gelebilir. Bunun dışında ODAŞ firmasından olumlu bir haber var. Özbekistan'daki faaliyetler başlamış kısmen de olsa. Bunların dışında yine e, dün gübre firmaları, gübre fabrikaları ile alakalı, e, gübre üreticileriyle alakalı fiyatın yükselişi olumlu etkileyebilir. Yani Hektaş yine dinamik olacaktır. E, bunların haricinde Tüpraş direnci kırdı. Tüpraş yoluna devam edebilir. iki yüz yirmiye kadar potansiyeli devam ediyor. Ee, Ülker olumsuz, net olumsuz. Şu anda aklıma gelen başka bir durum yok. Karsan'da pozitif bilanço iyi gelmişti. Evet, hepinize iyi günler arkadaşlar. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.